Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim üçüncü videom. Bu videoda da hep birlikte birazdan arkadaşlarımızla beraber akşam yemeğine gideceğiz. Oradan sonra da biraz bar tarzı bir yerlere gideceğiz. Size o yüzden bu videoda işte yemek, Avustralya'nın yemek kültürü ve aynı zamanda gece hayatı ile ilgili bir vlog çekmiş olacağım. Yarın sabah da Melbourne Müzesi'ne gideceğiz. Orada da gittiğimiz yerleri size göstermeyi düşünüyorum. Yani bu da 2 günlük bir vlog olacak. Neler yapıyoruz ve arkadaş ortamımızı da görmüş olacaksınız. Birazdan yemeğe gittiğimiz yerde ki görüntülerimizi de tekrar karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Orada adamın biri 300 dolarlık bir kolye 50 dolara satıyordu.
Merhaba arkadaşlar, yemek yiyeceğimiz mekana geldik şu an.
Kaça? 50 dolara.
Arkadaşlarım.
Okay. Dedim ben bunu alayım. Bizimkilerden birine lazım olursa ona veririm. Ben belki onu alırım.
Burası bir tane
Belki de satarım 350 dolara dedim.
biftek yani restoranı.
Almak isteyen varsa bakın ama büyük çapı.
Daha çok et ürünleri satılıyor.
6 kişilik yine. 6 kişi. Çok güzel ama çok İçine top oynayabilir miyiz abi?
Önce burada yemek yiyeceğiz hep birlikte.
Vallahi içine top oynarsın.
Daha sonra da buradan sonra da belki bir bara gideceğiz.
Sen kime öneriyordun? Ben mi? Ben dedim ya kanka ama işte bugün seni follow yapamazsın.
Burası bayağı güzel bence yani. Ben beğendim. Ortamı falan çok hoş bir yer. Burası...
Bak kanka çok güzel olabilir.
Coconut.
Ağır bir üzüm.
But they're making a great Malaysian food.
Okey.
Yeah, at least once in a month, I would say we're going there.
Hafif bir şey mi istiyorsun?
İyi olsun. Şimdi tadım bakıyorum.
You've ever went to Laksa?
Gayet bir vlog
Laksa.
Benim
Yeah, I mean, yeah, I love it.
Seninkini alayım abi.
bir tık Pinot Noir.
Yeah, I love it. It's a great place actually.
Nasıl şaraplar?
They don't open anymore because of
Şaraplar nasıl?
Hiç içmiyordum, keyfine geçtik yani.
COVID. They closed down. Yeah, us as well. So good.
Merhaba arkadaşlar. Az önce yemek yediğimiz restorandan çıktık. Şimdi Fitzroy'da Naked for Satan diye bir roof bar'a gidiyoruz. Orada da biraz bir şeyler içeceğiz. Biraz oturacağız, sohbet edeceğiz. Yemek yediğimiz yer bence güzeldi. Steak restoranttı. Böyle genelde hep et vardı. İşte patates salatası vardı. Chips vardı. Bir de ne vardı ya? Bir de böyle salata gibi bir şey vardı. Et biraz bize az geldi. Yani ben doydum ama Utku sen doydun mu?
Ben doymadım hiç.
Neden doymadın peki?
Azdı.
Bayağı azdı yani.
Ne kadar et yedin peki? Doymadın.
Ben bence iyi yedim ama bilmiyorum, benim hiç gözümü de doyurmadı.
Sen genel olarak doymuyorsun zaten. Değil mi Utku?
Aynen.
Peki sence güzel miydi etleri? Lezzetli miydi?
Eti bayağı iyiydi. Ağızda dağılıyordu yani. Bayağı güzel etti.
Peki fiyatları nasıldı etlerin?
Fiyatları işte kişi başı 30 dolara falan denk gelecek herhalde.
Yani güzel mi sence? Uygun mu?
30 dolara daha güzel şeyler yersin ama et yemek istiyorsan bu da iyi bir fiyat.
Peki sen ne düşünüyorsun Harun?
Bence etler gerçekten böyle lokum gibiydi yani. Gerçekten çok güzeldi.
Lezzetliydi diyorsun.
Bayağı lezzetliydi. Ama böyle yerlerin sıkıntısı şu. Böyle yerlerden kastım böyle pahalı güzel yerler. Böyle verdiğin paraya doyamıyorsun.
Evet.
Yani çok yemen gerekiyor. Çok yiyince çok pahalı oluyor.
Mesela geçen falafel yediğimiz yer tam fiyat performanstı.
Mesela evet, falafel öyleydi. Ama burada çok yediğin zaman çok para ödemek zorundasın. Ama öyle bir bütçemiz yok. Malum öğrenciyiz.
Evet.
Ama yine de fiyat performans açısından ben 10 üzerinden 8 veririm. Çünkü etleri bayağı güzeldi.
Güzeldi.
Sadece biraz aç kaldım. Patates salatası bayağı güzeldi bu arada.
Evet.
Yani anneminkinden güzeldi, o kadar diyeyim.
<laughs> Annen duymasın.
Annem izlemesin bunu.
Ha, annene link atacağım.
Bu arada bir önceki videoda selam yollamayı unutmuşum. Sayın Alper Çelik Yozgatlı'ya buradan selamlarımı iletiyorum. Kendisi selam yollamamı istemişti. Onu da söylemiş olayım. Birazdan bara gittiğimizde oradan da görüntüler çekeceğim. Birazdan görüşmek üzere. Arkadaşlar burası Melbourne'ın ünlü Fitzroy Caddesi. Yani Fitzroy bir semtin bir şey yani. Burada genelde böyle barlar, kafeler, o tarz bir yer. Yani cuma ve cumartesi günleri bayağı kalabalık oluyor. Yani güzel bir yer. Biz genelde böyle kafe bar tarzı bir yere gideceğimizde hep buraya geliyoruz. Utku ve Harun da gördüğünüz gibi önden önden yürüyor. Biraz şımarıyorlar. Çünkü şimdi eğlenmeye gittiğimiz için kendileri biraz şımarıyorlar. Bahadır.
Merhaba.
Merhaba Bahadır tekrar.
Merhaba tekrardan.
Orası şey oldu. Nasıl geçiyor gecen?
Çok güzel geçiyor. Şu an bir kamera karşısında biraz alışkın değilim. Utangaçlığıma maruz görün ama. Şu an arkadaşlarla yeni restoranta gidiyoruz. Bir şeyler oturacağız, yiyeceğiz, içeceğiz.
Restoran değil. Bar.
Bar, yeah.
Çok, çok özür dileyerek bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Gel kafamdan öpeceğim.
Sen utangaçsan ben
Kardeşim kamera karşısında hayatımı özel yaşıyorum.
yani Okay.
Okey. Gecen güzel geçiyor yani.
Sen nasılsın? Ya güzel geçiyor. Senin nasıl geçiyor?
Benim de güzel geçiyor. Senin olduğun için.
İloç nasıl gidiyor?
Oo, teşekkür ederim. Kankam, best kanka.
İyi, senin nasıl?
Benim de iyi gidiyor.
Utku'nun shit geçiyor. Utku yalan söylüyor şu an.
Utku, senin kötü mü geçiyor gece?
Ya ben birazcık Harun'la takıldığım için canım sıkkın.
Neden?
Sevmiyorum.
Arkadaşlar şu tipten bahsetti. Yani
O kelsin lan.
Gözlerini göster.
şöyle
Evet, deniz mavisi gözleri var kendisinin.
O kelsin lan.
kelli karizmatiklikli.
Bekar kızlar ekleyebilir. Et Harun ne senin Instagram adın?
Instagram hesabım Sahin55.
Harun et.
Benden de bulabilirsiniz arkadaşlar.
Her türlü kızlar ekleyebilir.
Her türlü.
Her türlü teenage'ler.
Yani o kadar da değil de yani. Hani yani.
Bir şey diyeyim mi?
Seni de eklesinler mi?
Yok kanka, ben öyle şeyleri bilmem.
Bir şey diyeyim mi?
Ama
Tamam.
Sadece salaklar Instagram'ına plaka kolu koyar.
<laughs> şey tamam, okey.
Tamam. Sen nasılsın Tevde? Nasıl geçiyor gecen?
İyi geçiyor.
Buraya gitmeyeceğiz.
Hey, how are you? This is the vlog.
Niye?
Yes.
Abi sigara aldın mı?
<laughs> And you're speaking Turkish.
Yeah, she's
Adam. Adam.
Turkish.
our benim friend.
You can speak English.
Türkçe. You can't speak English either, yes.
Yeah.
Where from?
I'm from Turkey.
Ya.
Turkey.
Bu kadar. İngilizce
And everybody is saying I'm from
Oh, Turkey?
bilgimiz bu kadar
Really?
India.
arkadaşlar.
Oh my God.
Yeah, I'm from Turkey.
I have been there just one time.
Which part?
Just one time?
Yeah, in the Istanbul, Sultanahmet.
In the Istanbul, Sultanahmet.
Yeah, Sultanahmet.
Yeah, köfte is very famous in Sultanahmet. You know that?
Yeah, kebap, kebap, Sultanahmet.
Kebab, kebab. Yeah, well, awesome.
Oo, sıraya bak. Bu sıra ne için bu arada?
It's so insane instead of chicken.
Yeah.
<laughs> How was it? How was it?
Ne gülüyorsun lan?
The chick.
Yeah, the chick. How was it?
Very hot.
Kaçıncı kokteyl bu? It was juicy. <laughs> Come on.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün vlogumuzun ikinci günündeyiz. Dün akşam bardan sonra direkt eve geldik. O yüzden o hani veda sahnesini çok fazla çekemedim. Zaten bugün vlogumuz devam edeceği için. Bugün de hep birlikte birazdan bir tane Türk restorantına gideceğiz South Bank'ta. Adı Köy Restoran. Orada bir kahvaltı yapacağız hep birlikte arkadaşlarımızla. Daha sonra da Melbourne Müzesi'ne gideceğiz. Bu müzeye de giriş bildiğim kadarıyla 15 dolar. Tekrar oraya gidince zaten size müzenin girişini falan tekrar göstereceğim. Bu arada bana burada korona ile ilgili birkaç soru geldi. Arkadaşlar burada korona vakası yaklaşık 2,5-3 aydır hiç çıkmıyor. Yani sadece bir kişi de çıktı yaklaşık bir 3 hafta önce falan. O da zaten koruma altındaydı. Yani burada korona komple bitti. Aşılama da devam ediyor. O yüzden hani hiçbir şeyde zaten kısıtlama yok. Bunu da size söylemek istedim. Birazdan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Büşra, bu köprünün hikayesini biliyor musun? Bu yandaki parmaklıklar var ya. Adam biri geliyor, kafayı kırmış, çocuklarını falan aşağı atıyor. Kendini de atıyor, intihar ediyor. Ondan sonra parmaklıkları yapıyorlar. Valla.
Gerçekten mi? Aa, şu parmak.
Hadi Tazmanya'ya gidelim.
Hadi.
Ben giderim.
Ama biz nereye gidiyoruz?
Biz şu an köye gidiyoruz.
Köy ne?
Köy bir Türk kahvaltıcısı yeri.
Ne yiyeceksin orada?
Ben sadece gözleme yemeyi planlıyorum. Çünkü Türk kahvaltısını her gün evimde yiyorum.
Gözlemeyi sana yapmıyorlar mı yani?
Gözlemeleri güzel mi?
Evde bana gözleme yapan yok.
Sen yap bana. Olmaz mı?
Olur.
Arkadaşlar şimdi South Melbourne Market diye bir yere geldik. Burası böyle bir nevi pazar gibi düşünebilirsiniz. İçeride böyle bazı mağazalar var. Aynı zamanda meyve sebze falan da satılıyor. Çiçekçiler var. Size oradaki görüntüleri de göstereceğim. Birazdan görüşürüz. Ne yiyorsun Utku?
Böyle bir tane
Sushi.
kızarmış bir tavuk var. Etrafında da pirinç, yosun.
Sushi'yi seviyorsun galiba.
Ya bu sushi sayılmaz ama bunu bayağı seviyorum.
Arkadaşlar yemek yiyeceğimiz restoranta şimdi geldik. Biz oturduk, arkadaşlarımız daha gelecekler. Gördüğünüz gibi burada böyle bir gözlemeci var. Burada gözleme yapıyor teyzeler. Restoran da burası. Köy restoran. Genelde işte Türk kahvaltı gibi böyle Türk, yani Türk yemekleri satılıyor. Zaten Türklerin mekanı. Burada güzel bir kahvaltı yapacağız. Gözleme yemeyi düşünüyoruz Utku'yla. Utku sen de mi gözleme yemeyi düşünüyorsun?
Evet.
Aynen, gözlemeleri de çok güzel. Böyle yoğurtlu, üstüne yoğurt falan döküyorlar. O şekilde yani. Böyle.
Menemen de geliyor değil mi abi?
Menemen de geliyor Bahadır.
Severim.
Şu an nerede?
Büşra nerede? Aa şurada.
Fotoğraf çekiyorum.
Rica ederim. Onu
Onun içinde bir güzel yer var.
Ama bayağı güzel bugün ya. Şansınıza.
Arkadaşlar müzeye geldik. Müze şurası, tam olarak şura.
Şurada değil mi ya mesela?
Hayır, orası Royal Exhibition binası. Bu müzenin içinde böyle hayvanlar var. Ondan sonra değişik şeyler var. Yani zaten size birazdan göstereceğim. Burada da insanlar böyle kaykay falan yapıyor. Paten kayan var. Böyle yani burada şurada kocaman bir park var, görüyorsunuz.
And also our statewide and national sporting activities, which we're very proud of. The long walk, the Dreamtime at the G, other things, I suppose.
Arkadaşlar bunlar el yapımı, hepsi el yapımı. Burada işte mesela kolyeler var. Bunlar daha çok aborjinlerin taktığı, işte zamanında kendilerine yaptığı şeyler hani burada sergileniyor. Hepsi el yapımı.
You wanna hop in? Come on, this way.
Tuvalet arkadaşlar burası.
Burası da mutfak. Burası anladığım kadarıyla oturma salon tarzı.
I never made a fortune, but I got enough to set us up here, free from the landlord's yoke. Sundays around here are pretty quiet. The kids tear around, of course. Yelling and talking. But the pubs are shut for make out. And the bawdy houses don't do so much.
Arkadaşlar, bu gördüğünüz sembol Avustralya'nın tüm resmi evrakların üstünde olan işaret. Buraya da böyle gerçek halini koymuşlar. Size göstermek istedim.
Bu atın ismi Phar Lap. Phar Lap eskiden yarışların hepsini kazanırmış. Onun için zamanındaki insanlar onu zehirlediler ve Phar Lap öldü. Ama çok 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 iyi bir yarış atıydı. Avustralya'da.
Şahbatur geliyor.
Al size Phar Lap. Phar Lap the horse.
Yazık.
Gülbatur'un müzesini yapsam da gelir misiniz?
Geliriz.
Nasıl buraya geldi benim sen
İlk altı tür rüyalar varmış.
Aa, ne var lan?
Nasıl yani?
Hadi Bahadır gir bakalım.
Çık çık. Oha.
İyi rüyalar.
Thank you.
Cadı.
Kurbağa. Aa, buradasın. Seni yakaladım.
Hani?
Minik şey. Burada. Korkmadım.
Bunlar ne? Dinozor. Dinozor diye bir şey yok.
Vardı be. Şu an yok. Saçmalama.
Gerçekten dinozor yok.
Var. Bunlar gerçek kemikleri bu arada. Hiç mi müzeye gitmedin Türk?
Canım dinozor diye bir şey yok.
Var. Senin dediğin ejderha. Ejderha yok. Dinozor var.
Sen araştırdın mı?
Aynen. Var var. Ben gerçekten müzesine gitmiştim Ankara'da.
Geliyor.
Bayağı iğrenç bir örümcek arkadaşlar.
Şuna bak.
Dur onu da çekeceğim. Bu da bunun arkasına girmiş. Burada duruyor. Red Wing var mı sence?
Vardır ya.
Bu nerede?
Şu şurada.
Nerede? Çok görünmüyor da şu biraz çirkin bir örümcek.
Arkadaşlar, ünlü Redback örümceği bu. Bu sokarsa öldünüz.
There's one over here. I can't see. Quickly. You see one? I can see one from here.
Milyonlarca böcek. Sorry. Arkadaşlar, Leiden'a geldik. Hep birlikte dondurma yiyoruz. Cheers.
It's almost like it's too far.
Fotoğraf sanmıştım. Hayır, fotoğraf da çekeriz. Arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar, videoyu sonlandırıyoruz.
Videolarda Hoşçakalın.
Arkadaşlar, arkadaşlar.